Merhaba arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çam ağacının iğnelerinden faydalanacağımız harika bir yağ yapacağız arkadaşlar. Bu yağ yüzünüzdeki tüm kırışıklıkları silecek. Bu yağın her damlası paha biçilmez harika bir faydalı yağ oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen yapılışına geçiyoruz. Ben çam iğnelerini güzelce topladım. Bol suda iyice yıkıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar kir çıkıyor. Bunun içerisine ben birkaç damla sirke damlattım ve bunları güzelce bekletip yıkıyorum. Daha sonrasında bunları iyice arınması için içerisine az bir şey bulaşık deterjanı ekliyorum ve bunu köpük köpüğe güzelce yıkıyorum, duruluyorum ve sonrasında tekrardan sirkeleyip bir daha iyice duruluyorum ki bu iğnelerde hiçbir şekilde toz, mikrop kalmasın. Burada siz dilerseniz bebe şampuanı falan da kullanabilirsiniz. Bunu birkaç kere daha tamamen köpük gidene kadar yıkıyorum. En son suya da tekrardan yine birkaç damla sirke damlatıp biraz bekletip yine durulayıp bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzel bir pamuklu bezin içine alıyor. Suyunu iyice emdiriyor, siliyoruz. Kurumaya bırakıyoruz. Dilerseniz bunu bir gece pamuklu bir bezin arasında tutup tamamen kurumasını da bekleyebilirsiniz. Güzelce bunu birkaç tane temiz havluyla değiştire değiştire tamamen suyunu emdirmeye çalışıyorum. Sonrasında da güzelce yayıp bir gece beklettim ben. O kadar vaktiniz yoksa birkaç saatte bekletseniz olur. İyice suyunu emildiğinden emin olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu iyice suyunu emdi, kurudu. Bunu ne yapıyoruz? Küçük küçük parçalar halinde doğruyoruz arkadaşlar. Bunu doğrarken dikkat etmemiz gereken o ilk başındaki sarımsı olan iğne uçlarını kullanmıyoruz. Onları kıyıya atıp bir makas, bir bıçak yardımıyla iyice küçük küçük bunları güzelce doğruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben iyice doğradım. Biraz daha doğramak istiyorum. Sizlere de göstereyim. Bunları sarı yerlerini, bu uç kısımlarını kesip atıyorum arkadaşlar.
Bu kısımlarını çöpe atıyoruz ve küçük küçük doğramaya devam ediyoruz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bunu boş bir cilt bakım kremi kutusu olabilir. Boş küçük bir kavanoz olabilir. Bunu iyice içine yerleştiriyoruz. Bu arada size biraz da çam yağının hakkında bilgi vermek istiyorum. Emin olun bunu küçük küçük doğrarken harika, hoş bir koku yayıldı. Bunun hoş kokusu mucizevi şifası ile bilinmektedir. Özellikle saç ve cilt konusunda sıklıkla kullanılan çam yağı bitkisi gerçekten günümüzde çok fazla kullanılan yağlar arasında. Bunu çam yağı banyo suyuna damlattığınız takdirde vücudu rahatlatır, eklem ağrılarına iyi gelir arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Nasıl mı yapacaksınız? Duştasınız, sabunluk yaparken şampuanınızın içine birkaç damla damlatıp bunu banyo lifiyle köpürtüp vücudunuza sürebilirsiniz. Hem rahatlatacak hem cildinizi de tazelemiş olacak. Ve bunu aynı şekilde akşamları yatmadan önce temiz olan cildinize masaj yaparak dairesel hareketler halinde yüzünüze uyguladığınızda bir 15 dakika kadar bekletip durulayıp bir nemlendirici veyahut da tonik sürüp yatabilirsiniz. Bu sayede cildinizde bir tane kusur kalmayacak. Cildinizi toparlayacak, cildinizi tazeleyecek, adeta botoks etkisi yaratacak, bütün sarkanları toparlayacak, sivilce oluşumu engelleyecek harika bir cilt bakımı oluyor arkadaşlar. Cilt kusurları ortadan kalkıyor. Sizlerin de bunu denemesini tavsiye edebilirim. Bir diğer yöntemi de arkadaşlar, avucunuza saçınızı yıkamak için almış olduğunuz şampuanınızın içerisine birkaç damla bu çam yağından damlatıp o şekilde kullandığınız zaman da saç diplerini besleyecek, kepek oluşumunu engelleyecek. Bu yağın faydaları saymakla bitmez ama benim en çok yapıp kullanmış olduğum cilt bakımıdır arkadaşlar. Bunu hazırladıktan sonra kavanozun ağzını kapatıp bunu 14 gün bekletiyoruz. 14 gün kullanmıyoruz arkadaşlar. 14 gün buzdolabında beklettikten sonra yağımız hazır. Bunu düzenli kullandığınız zaman cildinizdeki bütün kusurlar gidecek, kırışıklıklar kalmayacak, sivilce izleri kalmayacak, lekeler kalmayacak. Hatta ve hatta bunu sedef hastaları kişiler dahi kullanabilir. Düzenli kullanıldığı zaman tamamen kusursuz bir cilde sahip olacaksınız. Sizlere de tavsiyemdir. Güzel, sağlıklı bir yağdır. Faydaları saymakla bitmez. Çok başınız ağrıdığı zaman parmağınızın ucuna aldığınız yağı şakaklarınıza sürdüğünüz zaman ağrısını dahi alacaktır, başınızın ağrısını. Eklem ağrılarında da kullanabilirsiniz. Evinizden eksik etmemeniz gereken güzel yağlardan biridir. Evet arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğum videom bu kadardı. Bunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevdiklerinize tavsiye etmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, bana destek olmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Güzel araştırmalar sonunda sizler için değişik videolarımı paylaşacağım. Instagram hesabımdan da beni takip edip Instagram sayfalarınızda da sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olursanız çok memnun olurum. Evet, bu kavanozdaki yağı dinlendire dinlendire iyice içine çeksin diye bekleyerek yapıyoruz. Ve ara ara da hava kabarcıklarının gitmesini bekliyoruz. Tamamen kavanozunuzun dolduğuna emin olduğunuzda ağzını güzelce kapatıp 14 gün bekledikten sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce ağzını sıkıştırıp kapatıyor. Buzdolabında saklıyoruz. 14 gün sonrasında kullanıma hazırdır. Videomu beğenmeyi ve sevdiklerinize paylaşmayı ihmal etmeyin. Bay bay.